Arkadaşlar bugün Tonguç Akademi'de iki bin on dört Y G S Kimya'da çıkan soruları çözeceğiz. Tonguç.
O kim, o kim ya hocam ya?
Ya, ya var ya bu espri yani. iki bin on dört Y G S'de çıkan sorular Tonguç'um bak aşağıdaki iyonlardan hangisinin formülü karşısında yanlış verilmiştir demiş.
Dünyanın en kötü esprisini yaptım hocam.
Böyle kek bir soru gelmiş. Ama tabii ki ezber. Bu ezber sorusunda kimyada bazı şeyleri bilmemiz gerekiyor.
Oo.
Ve en önemlilerini söyleyeceğim ama bak A şıkkı hipoklorit demiş. C L O eksi bu doğrudur. Herhangi bir problem yok bunda. Bunu ezberleyeceğiz. Nitrat N O üç bu da doğrudur. Herhangi bir problem yok. Sülfat S O dört eksi iki bu da doğrudur. Permanganat da doğru. Fakat fosfat, fosfat dediğimiz zaman aklımıza şunun gelmesi gerekiyor Tonguç. Çok eskiden ta sekizinci sınıftan beri ezberlememiz gereken bir şeydi. P O dört eksi üç fosfat. Dolayısıyla bak burada ne yazmış? P O üç yazmış.
He.
O zaman yanlış cevap bu diyoruz. Tonguç bak senin bilmen gerekenler ne biliyor musun?
Hepsini ezberlemem lazım hocam.
Hepsini değil canım bak en önemlilerini ezberle yeter. Bak Tonguç O H'ı ezberle mutlaka. O H eksi yani hidroksit Tonguç. Bu çok çıkar Tonguç. E, aynı zamanda N H dört artı bak N H dördün amonyum olduğunu bil Tonguç'un, tamam mı? Ondan sonra N O üç eksi burada da verildiği gibi nitrat olduğunu, ondan sonra S O dört eksi ikinin sülfat olduğunu bilmen gerekiyor. Ondan sonra çok çıkan bir tane daha var. C O üç eksi iki var Tonguç. Bu da karbonat. Bak bunu da bilmen senin için çok önemli Tonguç.
Dişlerim beyazlar değil mi hocam?
Ha, karbonat da dişleri beyazlatan falan filan.
Evet.
Peki bir de fosfatı bilmen gerekiyor. Bunlar en en önemlileri.
Bunlar elime yazıp girsem hocam görürler mi? Eğer şey yapa görürlerse ben yalarım hocam elimi.
Bir tane daha veriyorum, saçmalama kes. H üç O yani hidronyum. Bak bunları bilsen yeterli. Başka bir şey ezberlemene gerek yok.
Hocam bunu atom bombası yaparım ben hocam bunları bilsem.
Ya evladım yapamazsın, merak etme. Aşağıdaki hangisi hava kirliliğini azaltmaz? iki bin on dört Y G S'de çıkmış bu da.
Aa, bunu yaparım hocam ben. Kek duruyor.
Şimdi Tonguç, jeotermal enerji kaynağı yenilenebilir bir enerji kaynağı.
Yerin derinliklerinden geliyor.
Dolayısıyla yenilenebilir enerji kaynağı hava kirliliğini azaltır. Çok iyi bir şey bizim için.
Azaltır.
Bu jeotermal yaygınlaşması bizim için hava kirliliğini azaltır. Kömür yerine doğalgaz kullanılması azaltır.
Azaltır.
Çünkü doğalgazın saldığı karbondioksit kömüre göre daha az.
Anladım hocam.
Dolayısıyla hava kirliliğini azaltır. Sanayide açığa çıkan baca gazlarının salımının azaltılması tabii ki. Çünkü baca gazlarından, e, hava kirliliği yapan maddeler çıkıyor.
Yani. Mahvettiler hocam her yeri.
Azaltılması hava kirliliğini azaltır. Güneş ve rüzgar enerjisi kullanımını ya-, yaygınlaştırılması. Güneş ve rüzgar enerjisi yenilenebilir. Yani iyi enerjiler. Bunları kullanım, kullanımını yaygınlaştırırsak hava kirliliği tabii ki azaltır.
Kesinlikle.
Ama fosil yakıtların kullanımının yaygınlaştırılması, ya kardeşim fosil yakıtlar dediğimiz şey ne biliyor musun? Kömür, Petrol,
Of. Linyit.
doğalgaz. Şimdi bunlar yaygınlaştırılırsa daha fazla hava kirliliği oluşmaz mı?
Of. Aynen hocam. Bu çok kolay bir soru.
Petrol, bu çok basit bir soru.
Bence hocam eşit ağırlıkçı arkadaşlar da bu tarz soruları görüp yapmaları lazım hocam yani.
Kesin yaparsın ya, kesin yaparsın.
Çünkü aynısı şeyde de görmüştüm hocam. Talha Hoca anlatmış.
Eşit ağırlık sosyalci bile yapar. Bak bir tane daha e, Y G S'ye çıkmış, yirmi dördüncü soru olarak çıkmış.
Aynen hocam.
Tabii hepsini vermedikleri için biz verilenleri yapıyoruz. Tonguç, bu çok kek bir soru. Çok zor gözüküyor. İndirgenme, yükseltgenme tepkimesi diye söylüyor bize.
Evet.
Bak çok kek bir soru. Neden biliyor musun? Eğer bir madde tek başına ise, mesela magnezyum. Tek başına olduğu halde başka bir şeyle birleşip yeni bir madde oluşturduysa, eğer tek başına bir madde görürsen e, şeyde reaksiyonda, bu kesinlikle redoks, yani indirgenme tep yükseltgenme tepkimesidir. Bunlara redoks diyorduk. O zaman bu kesin öyle.
Tamamdır hocam.
Tonguç bak, e, burada da tek başına demiri gördüm, görüyor musun?
Evet.
O zaman bu da kesin öyle. Kesin.
Tamam hocam.
Peki buna bakalım. Burada ise tek başına yok. Ha, o zaman birazcık işlem yapalım. Bak B A'nın yükü artı iki, C L'nin yükü eksi bir ki bu buraya gelmiş, bu buraya gelmiş, B A C L iki olmuş.
Bacı.
Öyle bir çaprazlama vardı. Peki N A'nın yükü artı bir, S O dördün yükü eksi iki ki bu buraya gelmiş, buraya gelmiş. Hani demin öğretmiş sülfat, hatırlıyor musun?
Evet.
Burada B A'nın yükü artı iki, S O dördün yükü eksi iki, bu buraya gelmiş, buraya gelmiş, birbirini nötrlemişler.
Evet hocam.
N A artı bir, C L eksi bir. Tonguç bak şimdi. B A artı iki iken B A artı iki hiçbir şey değişmemiş değil mi?
Değişmemiş.
C L eksi bir iken C L eksi bir hiçbir şey değişmemiş.
Değişmemiş.
E, N A artı bir, N A artı bir değişmemiş.
Değişmemiş.
S O dört eksi iki. Ulan hiçbir şey değişmemiş.
O zaman
O zaman bu indirgenme yükseltgenme tepkisi değildir kardeşim.
değil.
Çünkü herhangi bir şey indirgenip yükseltgenmemiş. Peki burada ne oldu biliyor musun? Bak tek başına ise sıfır. Şimdi buradaykense oksijen eksi ikidir her zaman, bunu unutma.
Evet.
Bu da artı ikidir. Ne olmuş bak, sıfırdan ikinci kata çıkmış.
Aa, yükseltgenmiş.
O zaman yükseltgenme var değil mi burada? Ha bak buradan olduğunu anlıyoruz ama burada öyle bir şey yok. Bu ikisi öyle ama bu değil.
Aynen.
Tonguç peki buna bakalım. H I'ya bakalım, bir de N A H. N A artı birdi. O H'ı hidroksit demin öğretmiştim, eksi bir değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Bak Tonguç'um, N A yine artı bir, I eksi bir.
Evet.
Bak burada H artı bir, I eksi bir değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Peki buradaki H artı bir, oksijen her zaman eksi ikide, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum hocam.
O zaman burada da hiçbir şey değişmemiş kardeşim. H aynı. Oksijen, e, oksijeni tabii göstermedik. O H eksi bir ise Tonguç.
O H yani.
O H eksi bir ise H her zaman artı birdi. Oksijen de eksi iki olduğu için toplamları eksi bir çıkıyor. Dolayısıyla O eksi, O değişmiyor burada. O seni caldırmasın.
Anladım hocam.
O H yerine biz yazdık onu.
O H demeyeceğim yani.
Dolayısıyla indirgenme yükseltgenme tepkimesi değildir. Bu da hiçbir şey değişmemiş.
Cevap bir iki hocam.
Demek ki bak tek başlarına görünce direkt işaretleyebilirsin Tonguç.
Anladım hocam.
bir iki işte bu kadar.
Harika.
O zaman e, fiziğe geçtik, ne ala? Ha, bitti kimya sorularımız. Tamam.
Anladım hocam.
O zaman diğer videomuzda fiziği yapıyoruz. Tamam Tonguç'um.
Tamam, fiziğe geçelim o öbür video.
Ödüllü sorumuzu da söyleyeyim ben şimdi.
<laughs> Söyleyin hocam.
E, indirgenme, yükseltgenme tepkimelerini gördüğümüz zaman Tonguç, burayı yazalım. E, indirgenme, yükseltgenme tepkimelerini gördüğümüz zaman diyeceğiz ki Tonguç, e, bir, bir tane sor.
Şöyle vereyim hocam ben bir saniye hemen.
Bir tane kağıt ver Tonguç.
Boş kağıt veriyorum hocam hemen.
Boş kağıt ver hemen bana Tonguç'um. Onun arkasını ver bakayım Tonguç. Bak ödüllü soru yazıyorum sana. Onun arkasını ver Tonguç.
Ha buyurun hocam, boş kağıt veriyorum size. Buyurun hemen. Buyurun hocam.
Tonguç ne uzun sürdü ya, var ya ne adamsın ya.
Çok özür dilerim hocam. Hemen veriyorum. Buyurun hocam.
Tonguç, ödüllü sorumuz şu. Ödüllü sorumuz şu. Ee, H C L artı N A O H N A C L artı H iki O'yu oluşturuyor. Bu sizce indirgenme ve yükseltgenme tepkimesi midir? Ee, yani redoks mudur değil midir? Onu soruyorum. Tamam Tonguç.
Ben söyleyebilir miyim hocam şimdi?
Hayır söyleyemezsin.
Ha tamamdır hocam.
Görüşmek üzere canım.